Esselamu Aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere bir telefon tanıtacağız. Yaşlılara özel tuşlu telefon kullanmak isteyenler için rakamları büyük, ekranı biraz daha büyük diğer normal tuşlu telefonlara nazaran bir telefon göstereceğiz, sizlere tanıtacağız. Bu telefonumuzun markası arkadaşlar Gigaset, Alman markası. Almanya'da <clears throat> üretilen bir, ama Almanya'da mı üretiliyor bilmiyorum ama Çin'dir zannedersem. Ama Alman malı. Bunu sizlere açıkça ve net bir şekilde söyleyeyim. Garantili. 2 yıl garantili arkadaşlar bir telefon. Nedir bu? Gigaset GL390 arkadaşlar. Kameralı, çift hatlı, microSD hafıza kartı destekleyen bir telefon arkadaşlar. Aynı zamanda LED yani feneri de var. Bunu sizlere söyleyelim. Kutu açılımını sizlere göstereyim ilk başta. Şöyle açıyorum. Hemen. Evet. Telefonumuz ilk başta çıkıyor arkadaşlar. Kutu içeriğinde ne var diyorsanız şöyle şurada şarj aletimiz var. Yine normal Samsung telefon, Huawei telefonlara giren şarj aletlerinden micro SD micro küçüklerinden, Type-C değil yani. Bunun bir farklı yönü var şarj olmasında. İsterseniz bunu direkt telefona takıyorsunuz bu şarj aletini. İsterseniz buna takıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle takıyorum. Takılmadı. Niye takılmadı? Heh, şöyle bastıracakmışız onu. Hı. Şimdi takıldı. Yeni olduğundan biraz zor oluyormuş. Tersmiş yani girişi. Arkadaşlar telefonumuzu çıkartıyoruz. Telefonumuzu çıkardık. Telefonumuz bu. Ekranı. Şöyle ekranı ben odaklayayım. Şöyle çok güzel bir telefon arkadaşlar. Rakamları büyük büyük. Şu A, B, C tuşları arkadaşlar. Bunlar şey oluyor. Oğlum, eşim, kızım neyse bunlara atayabiliyorsunuz. Direkt bastığınızda arıyor arkadaşlar. Ya da basıyorsunuz. Ondan sonra arama tuşuna basıyorsunuz. Direkt kısa yoldan arıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rakamlar büyük. Harfleri büyük bir telefon. Kutumuzun içeriğinde ayrıyeten bir de bataryamız var arkadaşlar. Bataryamız da bu. Bataryamızı çıkardım. Biraz küçük batarya yapmışlar bu telefona nazaran. Kocaman bir telefon. Küçük bir batarya. Nereye yetecekse artık.
Ne kadar şarjı gider onu bilmiyorum ama rahat bir günü çıkarması gerekir bu telefonun. Onu söyleyeyim sizlere. Kapağımızı çıkardık. Şurayı gizleyeyim. E-mail gözükmesin. Arkadaşlar buralara sim kart takıyorsunuz. Yani hat, ister Turkcell ister Vodafone, artık ne kullanıyorsanız. Bu şuraya da hafıza kartınızı takıyorsunuz. Ben buraya hemen takıyorum bataryamızı. Ardından kapağı kapatıyorum. Kapağımızı kapattım. Bu telefonu şarj edilirken arkadaşlar şunun için şöyle bırakıyorsunuz. Bakın. Şöyle şarj prize takıp şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Telefonumuzu açalım. Bir taraftan rehber var. Rehber olmadığı yani sim kart takmadım. Bir taraftan menüsü var. Şöyle aşağıya yukarıya medya oynatıcı var. Kamera, resim görüntüleyici, ses oynatıcı, ses kaydı alıyor, radyosu var. Ama arkadaşlar bunun kulaklığı yok. Bunu söyleyelim. Kulaklık yeri de yok. Bilginiz olsun. Buradan geri çıkıyorum. Şuradan. Sosu falan var. Ekstra ayarlarında bakalım ne varmış. Daha önce girmedim. Takvim, hesap makinesi, alarm, dosya yöneticisi falan filan. Yani böyle kullanabilecek olduğum, yaşların kullanabilecek olduğu güzel bir telefon. Tuşlu telefon kullanmak isteyenlerin de kullanabilecek olduğu bir telefon arkadaşlar. Alman malı. Tekrar dediğim gibi Alman malı, çift hatlı, microSD hafıza kartı girişli bir telefon arkadaşlar. Tabii ki şebeke çekim kalitesi nedir onu bilmiyorum. Hani köylerde çeker mi? Hani biliyorsunuz telefonlarda artık hani şehirlerde çekiyor, köylere yükseklere çıkınca çekmeme gibi bir problem de olabiliyor. Bunu da açıkça söyleyeyim. Ama bu sorun bunda var mıdır yok mudur bilmiyorum ama ben sizlere yine de söylemek istiyorum arkadaşlar. Bunları bilgili olun diye. Zaten direkt şuraya da şeyi takarak, şarj aletini takarak yine de şarj edebiliyorsunuz. Anlatacaklarımız şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şurada da fener kısmı var. Bilginiz olsun. Burada feneri var. Burada kamerası var. Şurası hoparlör yeri.
Burası da tuş kilidi oluyor zannedersem. Evet, şu anda burası da tuş kilidi oluyor. Şöyle yukarı çekiyorsunuz. Tuş kilidi açılıyor. Kapanıyor. Aşağı çekiyorsunuz, açılıyor. Bilginiz olsun. Anlatacaklarımız bu kadar. Kutu içeriği bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Fiyatı 550 ile 750 lira arasındadır. Bunu da söylemeyi unutmuştuk. Şimdiden söyleyelim. Allah'a emanet olun. Tekrardan kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.